Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz oyun kanalımıza başlayacağız.
Hı hı. Desenimi bul oyununu oynayacağız.
Desenimi bul. Bakın. Şimdi hepsini dağıtıyoruz.
Sonra desenimizi bulmaya çalışıyoruz.
Benim. Değil mi?
Evet. Oyun böyle. Güzel bir oyun.
Bakın. Oyunlar böyle aynı.
Tamam anneciğim.
Peki buradan ne var?
Böyle açalım anneciğim.
Bakın. Acaba ne varmış burada? Acaba ne varmış? Acaba bir balık. İşte balığın bir yarısı burada.
Tamam. <clears throat> Bulduklarımızı diğer yana yanda saklıyoruz.
İşte arı. Arı. Arını taptım.
Arını buldum. Taptık daha zevci oluyor.
Peki tırtıl nerede?
Peki, acaba tırtılın diğer yarısı nerede?
Bir yerde olmalı.
Bunları da çevirelim anneciğim.
Tamam.
Bulduklarımızı diğer yan, yana koy Kemal.
Bu ne acaba? Aslan. Bir aslan. Aslan bir yarısı nerede? Kaplan ne bu?
O kaplan anneciğim.
Kaplan mı aynı?
Evet.
<laughs> Tırtıl nerede peki?
Sen birer birer baksana. Bir kaplan deyip bir tırtıl deme.
İşte burada.
Evet.
O işte al. Al hadi.
Sen götürsen anneciğim. Bulduklarımız.
Papağanınki nerede acaba?
Acaba papa.
İşte burada. Papağan, ben seni çok özledim. Papağan, ben seni çok özledim. Ana.
Yere koy sonra anneciğim.
Ana. Papağan, papağan danışabilir.
Evet, konuşabiliyor. Şimdi bakalım. Mesela burada inek var.
Yani ben söylüyorum, o da söylüyor.
Zürafa var. Evet anneciğim.
Ama bizde papağan yoktu.
Bizde yok. Hadi anneciğim bulalım.
Peki.
Mesela tavuk.
Ay, acaba goril nerede?
Acaba gorilin deseni nerede? Diğer yarısı nerede?
Goril. Goril. Ay işte goril burada. İşte goril.
Şimdi
Acaba Hindistan bir yarısı nerede?
bakın tavuk kuşu anneciğim.
Tavus kuşu nerede acaba?
Acaba neredeymiş?
İşte burada. Ben buldum.
Evet.
Ay.
Çevirmediklerimiz varsa çevir.
Tamam. Bu burada çok olmaz.
Kolayca bulursun öylece.
Hayır, burada çok olmaz. Burada olur.
Tamam. Mesela Uğur böceği. Uğur böceğinin diğer yarısı nerede?
Mesela Uğur böceği kalmış.
Uğur böceğinin diğer yarısı nerede anneciğim?
Peki Uğur böceği? Bilmiyorum. Peki buradadır.
Hayır, o balık.
O balıktır.
Evet.
Uğur böceği. İşte Uğur böceği. Ben sevdiğim Uğur böceği.
Bunları böyle yanına, yanına koy anneciğim. Bulursun kolayca.
Bir de hindişkanı seviyorum. İşte bezekleri var.
Tavus kuşu.
Tavus kuşunu seviyorum da.
Tamam.
Ama bezeklenmiş ama.
Sonra mesela karınca.
Mesela bu, bu renkli olur da çok hoşuma gitti bunun. Buna bir bu, bu bunun bir her
Papağan anneciğim o. Hadi bulalım anneciğim.
papağan, biliyor musun ne bu papağan?
Evet.
Ayaklarına bak bile.
Evet. Çok güzel.
Bir de papağan başına konabilir.
Tamam. Hadi bulalım anneciğim.
Bir de yorgana konar.
Videomuz fazla uzanmasın anneciğim. Hadi bulalım. Acaba yılanın diğer yarısı nerede?
Acaba yılan nerede ki?
Yılanın diğer yarısı nerede?
Yılan burada mı?
Acaba diğer yarısı nerede?
Burada işte.
Götür anneciğim.
E, uzamıyor ki.
Yetişiyor elin.
Ah anne yorulmuş ama da.
Ne için? Hadi anneciğim.
Çünkü çok yorulanda çok çok.
Buraya koy anneciğim. Mesela köpek.
Mesela köpek.
Köpeğin diğer yarısı.
Benim buraya.
Yılanı buraya koy anneciğim. Önce yılanı, sonra desenin anneciğim.
Gorilin yanına koyalım. Ay.
Tamam. Tamam.
Ay goril.
Mesela hadi anneciğim.
Gorile bir şey, hiçbir şey olmuyor da.
Bir şey olmaz. Mesela köpek. Köpeğin deseni nerede?
Ee, arı çok güzel.
Burada köpek. Baksana. Köpek.
Arının balını yesem beni sevir valla.
<laughs> Tamam. Köpeği bulsana.
Peki nerede? Ee,
Acaba neredeymiş? Buldun mu? Bulmadın mı? İyice bakarsan bulursun. Ama sen hiç bakmıyorsun ki anneciğim. Böyle kendi tarafına çek. Bulursun öylece.
ay,
Buldun mu? Aferin.
köpek çok güzel.
Mesela balık.
Mesela balık kalmış.
Balığın diğer yarısı neredeymiş?
Balık nerede?
Neredeymiş diğer yarısı?
İşte burada.
Bakayım.
Bak.
Tamam. Mesela...
Mesela bu kalmış.
Ha biz karıncayı bulmadık. Karınca böylece kaldı.
Evet, karınca böylece kaldı. Çok üzgün oldu değil mi? İşte. Karıncanın bir yarısı burada. Değil mi?
Yere koy anneciğim, öyle düzelt.
Oy, nerede acaba?
Şuraya koy.
Tamam. Oy, çıktı bu. Baba çıkma. Ay sen niye çıkıyorsun yaramaz sen küçük. Karınca yaramaz.
Mesela kaplumbağa. Acaba kaplumbağanın diğer yarısı nerede?
Kaplumbağa nerede acaba? Kaplumbağa nerede? Kaplumbağa. İşte kaplumbağa. Bu böyle oluyordu da.
Dur. <clears throat> Şuraya koy anneciğim.
Diyor ki baba diyor ki biliyor musun?
Kim diyor anneciğim?
Na na na. Bir sene değildi. Değil bu bunun.
Hayır anneciğim, bu timsah. Sen onu koy.
Timsah da.
Koy anneciğim onu. Sonra timsahı da buluruz. Şu timsah. Acaba timsah.
Evet bu timsah.
Acaba timsahın diğer yarısı nerede? Sen güzelce bakarsan görürsün zaten anneciğim.
Timsah çok güzel. Ha? İşte.
Evet.
Timsah çok tehlikeli oldu, değil mi?
Evet. Evet. Hadi buraya koy anneciğim.
Köpek balığı da çok te kaplan kalmış da çok tehlikeli.
Sonra kaplan.
Lan değil mi?
Acaba dur bunlar.
Tüm kaplan çok tehlikeli.
Bu. Evet anneciğim.
Acaba kaplan diğer yarısı nerede?
Kaplan burada işte, değil mi?
Tamam.
Zürafa nerede acaba?
Zürafa nerede acaba? Zürafa? Zürafa yok ki. Zebra var.
Zürafa.
Zebranın kendisi.
İşte zürafa.
Ha, zürafa varmış.
Evet, burada yanında.
Evet, zürafamız da varmış. Zürafanı şuraya koyalım. Sonra desenini buluruz.
İşte.
Hadi anneciğim.
İşte burada, burada.
Sen elindekini kap koysana.
Yanında. Ama kaplan mı?
Kaplan desenini koysana. Evet.
Evet. Tamam.
Elinde kalmış. Sonra zebranın desenini bul anneciğim.
Sana da söz vereceğim.
Nasıl yani? Tamam, azıcık yardımcı olalım. Biz zebranın desenini bulalım. E, zürafanın deseni nerede anneciğim?
Ne bileyim. Uy. Bu ne acaba? İnek mi? Nerede inek ki?
İnek nerede?
Uy.
Buraya koy anneciğim.
Bayağı emin olmuyor.
Bak mesela.
Ah, ne, ne düştü?
Bir şey olmaz anneciğim. Goril düştü.
Goril.
Evet.
Gorilin bir yarısı düştü.
Diğer yarısı düştü.
<laughs> Oy, düşecek bu da.
Bir şey olmaz anneciğim.
Bak da düşecek. Aa, goril de. Oy. Oy.
Biz burada kapatalım. Video çok uzamasın. Yapmış geri kalan kısmını yapalım.
Evet.
Sonra resmini çekeriz.
Tamam.
Hoşça kal söyle anneciğim.
Hoşça kalın. Bir daha daha oynuyoruz. Şimdi oynuyoruz.